Çizgi Roman İnceleme kanalından selamlar. Yepyeni bir inceleme videosuna hoş geldiniz. Evet, bu videoda sizlerle beraber iki adet çizgi roman inceleyeceğiz. Birincisi Ay Polisi, diğeri ise Golyat. Geçtiğimiz aylarda çok fazla çizgi romanla ilgilenemediğim için pek sık video gelmedi. İşte bu çizgi roman okumadığım dönemden çıkmak isterken de kendime uzun süredir gördüğüm ve merak ettiğim Ay Polisi'ni okurken buldum. Ve okuduktan sonra dedim ki benim bunu kesinlikle incelemem lazım, size tanıtmam ve önermem lazım. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Sadece Ay Polisi değil, Tom Gauld'un yazmış olduğu bir başka kitap olan Golyat'ı da birlikte tek bir videoda sizlere tanıtmak ve incelemek istedim. Dediğim gibi iki hikayede Tom Gauld'a ait ve ikisi de İthaki Yayınları'nın basmış olduğu bir çizgi roman. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu iki çizgi romanı daha önce gördüyseniz ve ön yargılarınız varsa zannetmiyorum ama şundan dolayı söylüyorum. Kapakları birazcık böyle çocuk kitaplarına benziyor olabilir. Bunun sebebi Tom Gauld'un kendine has bir kalemi olması. Ve zaten birazdan videonun devamında da anlayacaksınız bunu. O yüzden diyorum ki eğer bir ön yargınız varsa bunları kırın. İkisi de inanılmaz keyif alabileceğiniz ve çok güzel çizgi romanlar. Evet, şimdi ilk olarak Ay Polisi'nin hakkında birazcık size bilgi vereceğim. Hikayemiz tahmin edebileceğiniz üzere Ay'da geçiyor ve bir Ay Polisi'ni anlatıyor. Ay Polisi Ay'da günlük rutinini sürdüren ve Ay'daki vakalarla ilgilenen bir polis. Fakat şöyle bir sorun var. Ay'daki koloni gitgide azalıyor. Ay'daki insanlar dünyaya gidiyor ve böylece de Ay Polisi'nin ilgilenmesi gereken vaka sayıları haliyle azalıyor. Bu hikayede Ay Polisi'ni Ay'daki vakalarla ilgilenirken göreceksiniz. Mesela kaçak bir kız, köpeğini kaybeden yaşlı bir kadın ve Ay Müzesi'nden çıkıp yolunu kaybeden bir otomat. Çok böyle kendine has ve melankolik bir hikaye aslında. Yani okurken bana çok fazla böyle izole edilmişti ve yalnızlığı hissettirdi. Verdiği duygulara bakarsak bence olağanüstü seviyede bir çizgi roman. Çünkü çok basit şeylerle aslında çok etkileyici şeyler çıkarmak beni her zaman etkiliyor. Ki bana kalırsa Tom Gauld'un tüm eserlerinde yaptığı iş de bu bence. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Mesela New York Times Ay Polisi hakkında hüzünlü bir komedi demiş. Buna çok fazla katılıyorum. Farklı farklı duyguları size hissettirebiliyor. O yüzden bu yönü benim çok hoşuma gitti kitabın. Hikayesi de mükemmel yazılmış. Çok fazla hoşuma gitti. Şimdi biraz daha Golyat'tan bahsedelim. Golyat çok daha farklı bir hikaye çünkü şöyle bir şey var. Bazılarınız biliyorsunuzdur. Davut ve Golyat'ın hikayesi eski Ahit'te geçen mitolojik bir çatışma hikayesi. Bu Golyat çizgi romanının temel aldığı hikayede bu dediğim gibi eski Ahit'te geçen Golyat ve Filistinlilerin hikayesi. Eğer Golyat'ın hikayesini önceden biliyorsanız çok güzel. Bu kesinlikle bir artı çünkü ne kadar güzel yorumlandığını göreceksiniz burada. Bu cümleyi tekrardan kullanacağım farkındayım ama Tom Gauld yine kendine has bir şekilde bu Golyat'ın hikayesini çizgi romanlaştırmış. Fakat şunu söyleyeyim, Golyat'ın hikayesini bilmiyorsanız ve okumadan önce araştırmak istiyorsanız yani bunu yapabilirsiniz ama yapmayın diyorum çünkü spoiler olacak da demek istemem. Çünkü eski ahitte geçen bir hikaye, yani çok bilindik bir hikaye aslında. Ama yani hikayenin sonu aynı olduğu için eğer hiç bilmiyorsanız önce çizgi romanı okumanız güzel olacak. Çünkü etkileyici ve değişik bir sonu var. Yani beni okurken tekrardan etkilemişti. O yüzden hani size böyle bir tavsiye verebilirim. Şimdi bu Golyat'ın eski ahitte geçen hikayesi hakkında çok kısa bir bilgi vereceğim fazla detaya inmeden. Bu çatışma milattan önce on birinci yüzyılda İsrailoğulları ile Filistinlilerin arasındaki savaş sırasında geçiyor. Bu iki taraf Elah Vadisi'ne karşı karşıya geliyor. Kral Talut liderliğindeki İsrailoğulları ve Filistinliler. Bu Filistinlilerin en güçlü askeri de Golyat.
üç metrelik boyu var. Yani adeta bir dev aslında. Şu kapakta da şu an Golyat'ı görüyorsunuz mesela. Golyat her gün İsrailoğullarına meydan okuyor. Karşısına çıkabilecek birisi olup olmadığını haykırıyor ve kırk gün boyunca bunu tekrarlıyor. Tabii kendine de çok güveniyor çünkü dediğim gibi üç metrelik bir boyu var yani. Dediğim gibi Golyat kırk gün boyunca bir İsrailliyi savaşa çağırıyor. Diyor ki benimle dövüşecek bir savaşçı seçin. Eğer kazanırsa biz sizin köleniz oluruz. Eğer ben yenersem ve öldürürsem siz de bizim kölemiz olursunuz diyor. Golyat kırk gün boyunca bunu sabah akşam tekrarlıyor fakat karşısına hiçbir asker çıkmıyor. Tam o sıralarda da henüz çocuk olan Davut çıkıyor ve gönüllü oluyor. Devamı parmaktan sonra diyelim, size bırakıyorum. Evet, şu an birebir çizgi roman içindeki hikayeyi anlatmadım. Asıl Golyat'ın hikayesini anlattım ama zaten iki hikaye de birbirine paralel ve çok benzer olduğu için herhangi bir sorun yok. Sonunda size bırakıyorum. Bu çatışmanın sonucunu merak ediyorsanız buyurun Golyat'ı okuyun diyorum. Evet, şimdi hikayeler hakkında olabildiğince spoilersız konuştum. Şimdi birazcık da iki hikayenin içine bir bakalım. Çizimlerini göstereyim size. Evet, şimdi Ay Polisi ve Golyat'ı incelemeye başlayalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Baskıda e, farklılık var ikisi arasında. Şöyle üst üste koyduğumuzda hem yanda birazcık hem de üstte daha fazla olmak üzere boşluklar var. İki kitabın da sayfa sayısı aynı bu arada. doksan altı sayfa. Ama şöyle görmüş olduğunuz gibi baskılarında farklılıklar var. Bunun sebebini bilmiyorum. İthaki niye böyle bastı açıkçası. Ona bir şey diyemeyeceğim ama aynı boyutta olsa daha hoşuma gidermiş diyorum. İlk olarak Golyat'tan başlayalım. İsterseniz şöyle açmaya başlıyoruz. Gayet sade bir tasarım var bu arada içinin. İki eseri de Türkçe'ye Ali Can Saygı Ortanca çevirmiş. E, emeği geçen herkesin ellerine sağlık. Baskısı ve dili gayet güzel. Benim hoşuma gitti. İşte ilk olarak bizi şöyle bir yazı karşılıyor. Filistinliler tepenin bir yanında ordularını bir araya getirip toplandı. İsrailler de karşı tepede yerlerini aldı. Aralarında vadi vardı. Size bahsettiğim hikayeden hatırlarsınız zaten. Şunu da söyleyeyim, fark edeceksiniz. İki hikayenin de şöyle ilk birkaç sayfası herhangi bir yazı olmadan çeşitli paneller içeriyor. Bu boşluk benim hoşuma gitti çünkü okuyucunun hayal gücüne bırakması güzel bir şey. Yani en azından ilk sayfalarda dediğim gibi bu şekilde. Burada Golyat'ı görüyoruz. Dediğim gibi boyu <laughs> üç metre görebileceğiniz gibi. Tom Gauld çok tatlı bir şekilde çizmiş. Böyle saçı sakalı çok sempatik, hemen ısınacağınız bir karakter. Şöyle devam ediyoruz. Burada Golyat'ın Filistinli bir askerle sohbetinden sonra İşte bu Golyat'ın çatışmaya girme macerası yavaştan başlıyor. Golyat'ın aynı zamanda dokuz yaşındaki de bir yardımcısı var. Bu kısımlarda işte görmüş olduğunuz gibi Golyat'ın zırh için ölçüsünü alıyorlar. Onu savaşa hazırlamak için. Ve aynı zamanda Golyat'a da bir kalkan da hazırlıyorlar. Onun sonrasında da Golyat'ın vadiye olan yolculuğu başlıyor. Paneller ve çizimler dediğim gibi Tom Gauld'un kendine has çizgileri. Bunlardan nasıl ne şekilde zevk almanız gerektiğini biliyorsanız tarif edilmez derecede güzel bir eser. Onu söyleyeyim.
Şöyle burada da Golyat'ın karşı tarafa söylediği mesaj var. İşte bunun devamında da size bahsettiğim o kırk günlük cevap gelmeme süreci başlıyor. Artık çizimlerden de bu kadar göstersem yeter diye düşünüyorum. Geriye kalan kısmı da açıkçası sizlere bırakmak istiyorum. Tom Gauld Golyat'ı kendince çok güzel yorumlamış. Şimdi isterseniz Ay Polisi ile devam edelim. Bu arada şunu da söylemeyi unutmayayım. İki ciltte hardcover, yani sert kapaklı arkadaşlar. Ee, anlayabileceğiniz gibi zaten. O yüzden o dış baskısı gayet güzel yani. Saklarken de çok rahat oluyor. Şimdi gelelim Ay Polisi'ne. Daha küçük bir kitabımız var bu sefer. Dediğim gibi. Şöyle bakalım. Yine aynı sadelikte bir baskı. Golyat'ta gördüğünüz gibi beyaz ve kahvenin tonu daha hakimdi hikaye. Bu Ay Polisi'nde ise bu sefer lacivert ve grimsi tonlar çok fazla kullanılmış. Zaten hikayeye en uygun renkler. Bunlar bu sefer dünyada değil, Ay'dayız. Burada da görmüş olduğunuz gibi Ay Polisi var. Yine tasarımsal olarak Golyat'ı andırıyor. Tom Gauld'un genel insan tasarımı. Ay Polisi'nin ilk olarak ilgilendiği vakada Lauren adında kaybolan bir kız. Bu inceleme videosunun başında bahsetmiştim. Ay Polisi üç aylık suç raporunu dolduruyor. Bildirilen suçlar sıfır, soruşturulan suçlar da sıfır. Ve haliyle çözülen suçlar da sıfır. İşte bu hikayenin melankolik yanı benim as- aslında hoşuma gitmişti. Yani ayda polis olma düşüncesi nasıl olur diyorsanız, merak ediyorsanız yani bu hikaye size tam olarak aslında bir cevap veriyor. Özellikle şu iki sayfa benim çok hoşuma gitmişti. Yani düşünsenize ay polisiniz. Ayın yüzeyinde filtre kahvenizi ve şekerli donut'unuzu yerken aracınızdan dünyayı seyrediyorsunuz. Bu fikri ben çok sevmiştim hani düşününce. O yüzden şu panelde zaten herhangi bir şey yazmasına gerek yok. Bu yüzden Ay Polisi'ni oldukça başarılı bulmuştum aslında. Bu Ay Polisi hikayede gittikçe tabii daha da yalnızlaşıyor. İnsanların e, Ay'daki koloniden ayrılıp dünyaya dönmesi. Burada da mesela bir yaşlı kadınla beraber Ay'da kaybolmuş köpeğini arıyorlar. Oldukça tatlı, sempatik bir hikaye. Özellikle sonu çok fazla etkilemişti beni. Yani spoilerlı bir inceleme çekmeyi düşünmüyorum, herkesin okumadığını varsayarak. Ama böyle sonu etkileyici ve sizi sürükleyecek bir çizgi roman arıyorsanız Ay Polisi tamamen size uygun. Bana sorarsanız iki hikayeden hangisini daha çok sevdim? Ben Ay Polisi'ni derdim sanırım. Yani ilk başta Golyat'ı okumuştum. Sonra hemen arkasından Ay Polisi'ni okumuştum. İkisini de çok beğendim ama hani Ay Polisi birazcık daha bana uygun bir hikayeydi. Burada zaten farklı kişilerin Ay Polisi hakkında dediklerini görüyorsunuz. Havalı, sade ve eğlenceli. Yani aslında Ay Polisi'ni özetlemek gerekirse üç kelimeyle bunlar olurdu. Çok iyi anlatıyor dediğim gibi. Şimdi birazcık da fiyat ve nasıl satın alabileceğinizden bahsedelim. İkisi hakkında da yeterince bilgi verdiğimi, hatta fazlasıyla konuştuğumu düşünüyorum. Size şunu tavsiye edebilirim. İkisini birlikte alın mutlaka. İthaki'nin bastığı çizgi romanlar için mutlaka ilk noktadan almanızı öneriyorum. Hem aynı gün hem de hızlı kargo fırsatıyla bir an önce kavuşabiliyorsunuz çizgi romanlarınıza. Dediğim gibi ikisinin de kapak türü ciltli ve kuşe kağıt. Genel olarak dediğim boyut konusu dışında bir baskı problemi görmedim. İkisinin etiket fiyatı yirmi beşer lira. Fakat ilk noktadan ikisini birlikte almak isterseniz yüzde elli indirim var şu an. yirmi beş liraya denk geliyor.
Ve yirmi beş liraya alabileceğiniz en iyi iki çizgi roman olabilir. Özellikle bu artan fiyatlarda kendinize alternatif bir çizgi roman arıyorsanız Ay Polisi ile Golyat muhteşem bir seçim. Ki ben de değişik bir hikaye okumak isterken bu ikisine denk gelip okumuştum. O yüzden beklentimi karşılamıştı ve sizin de karşılayacağını düşünüyorum. Aynı zamanda iki kitabı birlikte almamın bir sebebi de Tom Gauld'u daha iyi tanımak için. Yani yazarın iki kitabını da okuyayım ki daha fikir sahibi olayım diye düşündüm. Çok iyi de yapmışım dediğim gibi size de onu yapmanızı öneriyorum. Her zamanki gibi satın almak için açıklamadaki linklere bakabilirsiniz. Bu incelemelik benden bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.